Arkadaşlar, kimler beni Brawl Stars'ta oynamak istiyor benimle? Yapacağınız tek şey şu. Şu ve şu. Bana arkadaşlık isteği atabilirsiniz. Bu kadar basit. Ha, bazı arkadaşlarımız kulüpten ayrılıyor. Bana arkadaşlık atabilir ya da kulübe katılabilirsiniz. Bakın, sahip olduğun I D. Buyurun arkadaşlar. Size yazmanız için biraz sürebilir. Yazdığınızı zannediyorum arkadaşlar. Ve yine de yazarsınız. Size ben en küçük arkadaşımın en büyük arkadaşımadır. Başlatayım. İlk başta. Sami Yusuf Kral benim hesabım. Mehmet Ahmet kırk iki bardakçı kırk iki. Bunlar benim hesabım. Acaba şu Mehmet kaç şeydir ki? Arkadaşlar, ben kulüpte her şeyi belirttim. Bak, küfür düşürme çarpı kıdemli hediye YouTube hesabı var. Adı Sami Yusuf Bakar diye abone olun. Üç gün sinir atılır. Bu kadar basit. Bu kadar basit arkadaşlar. Burada alamayacak ne var? Ne var? Ne var? bir artı bir eşittir üç. Battık. Çocuklar zeka fışkırıyor ya. <laughs> Neyse, görüşürüz arkadaşlar.